Değerli arkadaşlar merhabalar. Noel bayramı yaklaştı. Bu mevsimde İsa Mesih'in doğuşunu kutluyoruz. Neden bu çok önemli? Neden bu tarihi bir olay? Neden bir milat oldu dünya tarihinde? Çünkü İsa Mesih'in doğuşu ve daha sonraki yaşamı, ölümü ve dirilişiyle beraber dünyaya gerçekten yepyeni bir başlangıç, bir umut doğmuş oldu. Dolayısıyla bizler bu doğuş bayramında her zaman gerçekten Mesih'in sevincini yaşıyoruz. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. İsa Mesih doğmadan yüzlerce sene önce peygamberler şöyle yazdılar. Yeşaya dokuzuncu bölüm diyor ki, bize bir çocuk doğacak. Bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacaktır. Özellikle bu söz yüreğimizi ısıtıyor. Esenlik. Hemen sonraki ayet devam ediyor. Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Gerçekten bu harika bir vaattir. Bugün dünyaya baktığımızda gerçekten esenlik göremiyoruz. Barış göremiyoruz ve üzülüyoruz. Fakat İsa Mesih gerçekten bize esenliğin yolunu aslında göstermek için geldi. Yıllar sonra bir başka peygamber, Yahya'nın babası Zekeriya şöyle bir peygamberlikte bulundu. Luka birinci bölümün son ayetleri diyor ki, çünkü Tanrımızın yüreği merhamet doludur. Onun merhameti sayesinde yücelerden doğan güneş, karanlıkta ve ölümün gölgesinde yaşayanlara ışık saçmak ve ayaklarımızı esenlik yoluna yöneltmek üzere yardımımıza gelecektir. Evet, Zekeriya Yahya'nın doğuşunu aslında dile getirirken Yahya'nın da yolunu hazırladığı Mesih'e burada işaret ediyor. Ve diyor ki o doğan güneş gibidir. İlginçtir. Güneş doğdu diyoruz. Oysa ki güneş doğmaz. Ee, sürekli olarak her gün yine karşımıza çıkar. Ama gerçekten bir güneş doğacak olsa çok garip olur değil mi? Koskoca bir güneş nasıl olur da aramızda e, olabilir? Yanarız. Ama ilginçtir ki İsa Mesih gerçekten Tanrı iken geldi, doğdu ve aramızda oldu. Bir doğan güneş gibi ama bizi yakmadı. Aksine bizim yüreklerimizi ısıttı. Ve ne diyor? İsa Mesih geldiğinde karanlık ve ölümün gölgesinde yaşayanlara ışık saçmak için geldi.
Ve ayaklarımızı esenlik yoluna yöneltmek üzere karşımıza çıkacak, yardımımıza gelecektir dedi Zekeriya. Şimdi ilginçtir, İsa Mesih'in hayatına baktığımızda pek çok mucize görüyoruz. Birçok hastaya dokundu ve esenlik olsun dedi. Birçok körlerin gözlerini dokunarak esenlik olsun diyerek şifa verdi. Birçok insanın derdine aslında derman oldu. Yeri geldiğinde ölüleri bile diriltti. Ve her birine esenlik olsun dedi. Günün sonunda ilginçtir ama Luka'nın on dokuzuncu bölümüne geçtiğimizde şunu okuyoruz. İsa artık peygamberlerin de söylediği gibi bir sıpaya binmiş olarak Yeruşalim'e iniyor ve bütün halk onun gelişini kutluyor, seviniyor. İşte geldi bizim beklediğimiz. Fakat onların bekledikleri biraz da farklıydı. Yani din bilginleri, Yahudi halkının istediği, aradığı neydi? Böyle bir barış olsun. Nasıl bir barış? İşte gelen Mesih şu Romalıları yok etsin. İşte bir artık bizi savunsun. Artık e, savaşarak da bütün düşmanlarımızı yok etsin. Ve İsa hayır, ben buna yokum dedi. Ben böyle bir barışa, böyle bir esenlik yoluna gelmem. İsa Mesih halkın bu beklentilerini gördüğü zaman diyor ki ağladı. Yani İsrail halkının bu durumunu gördüğünde ağladı. Çünkü onların esenlikten bekledikleri çok farklıydı. Mesih'in ise vermek istediği esenlik gerçekten farklı. Ve İsa şu sözleri sarf etti. Keşke bugün sen esenliğe giden yolu bilseydin. Ama bilemediler, anlayamadılar. Görüyoruz sonrasında İsa'yı haça gerdiler. Ve artık yani her şey sanki bütün yelkenler suya düşmüş gibi oldu. Bütün havariler, öğrenciler üzülmüştür. Fakat üçüncü gün İsa ölümden dirilerek öğrencilerinin karşısına çıkıp şu sözleri yine tekrarladı. Esenlik olsun. Esenlik olsun. Peki İsa'nın esenlikten kastı nedir? Siyasi bir esenlik değilse de, bir barış değilse de nasıl bir esenlik? İşte Yuhanna on dört ve on beş bölümlerine geldiğimizde İsa şu sözleri yine söyledi bu defa kendi öğrencilerine. Yuhanna on dört yirmi yedi. Size esenlik bırakıyorum. Size kendi esenliğimi veriyorum. Harika bir şey. Size esenlik bırakıyorum. Bölüme baktığımızda İsa neden bahsediyor? İsa onlara diyor ki ben gidiyorum. Size bir yer hazırlamaya gidiyorum ama geri geleceğim. Fakat ben gelene kadar sizin de yüreğinizi ısıtacak, size rehberlik edecek, size yardım edecek, teselli edecek kutsal ruhumu bırakacağım. Esenlikten kastı buydu İsa Mesih'in.
Ben kendi esenliğimi size veriyorum. Kendi ruhumu size bırakıyorum. Ve gerçekten böyle de oldu. İsa Mesih bize kendi ruhunu vererek, yüreklerimize de yerleşerek her daim bizlerle birlikte olacağına söz vermiş oldu. İşte biz İsa Mesih'in gelişini bu yüzden kutluyoruz. Çünkü İsa Mesih geldiği gibi halen de İsa buradadır. İsa Mesih bizlerle beraberdir. İsa Mesih ruhu vasıtasıyla her birimizin yüreğindedir. Ve bu sadece iyi günler, bayramlarda, işte mutlu olduğumuz zamanlarda değil, zor zamanlarda da. İsa Mesih'in kendisi bu konuşmaların sonunda, on altıncı bölümün sonunda diyor ki ben sıkıntı göreceğim. Evet, çarmıha gerilecekti bir sonraki gün ama ne diyor? Ben yalnız değilim. Ben yalnız değilim. Baba benimle birlikte. Bunları size bende esenliğiniz olsun diye söyledim. İşte Mesih'in esenlikten kastı buydu. Baba bizimle beraber. İsa Mesih için İmmanuel söylüyoruz. İmmanuel demek Tanrı bizimle. Evet, gerçekten şimdi de bizlerle beraber. İşte Noel bayramında bunu hatırlıyoruz. Luka'nın ilk bölümlerine dönecek olursak İsa Mesih'in doğduğu gece işte meleklerin böyle bir koro halinde kırlarda işte sürülerine bakan çobanlara göründüğünü hatırlayacaksınız. Ve orada çobanlara görünen melekler ne demişler? Gökte yücelik olsun Tanrı'ya, yeryüzünde de insanlara, onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun. İşte Noel bayramında en büyük dileğimiz, en büyük isteğimiz budur. Bu esenliği tadalım. Bu esenliği bilelim, yaşayalım. Bu esenliğin kaynağı da İsa Mesih'in kendisi. İsa Mesih'e yürekten iman ettiğimizde onun ruhu, vaat ettiği o yardımcı, o teselli ruhu içimize yerleşiyor. Ve zor günler geçiriyor olsak da, gerçekten sıkıntılar görüyor olsak da o esenlik bizi ayakta tutabilir. Bu geçen yıl gerçekten çok sıkıntılı geçti. Depremlerden tutun savaşlara kadar. Bugün e, esenliği nedir bilmeyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Ama esenlik de yine de mümkündür. Her kim İsa Mesih'e yüreğini açar ve Rab, senin verdiğin bu armağanı kabul ediyorum. Gel yüreğime dokun, gel yüreğime gerçekten yerleş diyorsa o esenliği görecek, o esenliği tadacaktır. Ve gerçekten Tanrı'nın varlığını yüreğinin derinlemesine hissedecektir. Yine de sizlere Noel bayramınız kutlu olsun diyorum. Ve sizlere harika yeni bir yıl diliyoruz.